Çile çekmekse kaderde çekersin. Ağlayan gülmeyi nereden bilsin? Varsın herkes konuşsun, diyen desin. Alın yazımmış der, boyun eğerim. Dolunay ve ben, gecenin yarısı, Baş başa dinleriz hüzün şarkısı. Dinmiyor gönlümün acı sızısı. Alın yazımmış der, boyun eğerim. Yalnızım kara gecenin koynunda, Ağlarım hep yollarına baktıkça. Sensizim, garibim bu diyarlarda. Alın yazımmış der, boyun eğerim. Taş mı sanırdın yenilmez yüreği? Ne bilirsin duamdaki dileği? Sen mi bükersin bükülmez bileği? Alın yazımmış der, boyun eğerim. Sitemim sana değil gözlerine, Tatlı ama o yalan sözlerine. Attın beni kor ateş közlerine. Alın yazımmış der, boyun eğerim. Haykırmak isterim, sesim çıkmıyor. Unutmak isterim, gücüm yetmiyor. Gönlüme bir türlü sözüm geçmiyor. Alın yazımmış der, boyun eğerim.